Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gaziantep'te Şehit Kamil Belediye Başkanlığı elli zabıta memuru alacak değerli dostlarım. Ben şimdi size tüm detayları anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi bana bildirirsiniz. Öncelikle bakın, zabıta memuru dedik ya, kırk ve elli pardon kırk ve on olarak toplamda elli kişi ayrılmış arkadaşlar. Niye? Bölümden dolayı ve K P S S puanından dolayı. Öncelikle bakın, çevre mühendisliği, inşaat mühendisliği, gıda mühendisliği, iş sağlığı ve güvenliği, veteriner lisans programlarının birisinden mezun olmuş olanlardan on kişi alınacak. Ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız lazım. Kadın erkek fark etmiyor. P üç puan türünden de yetmiş beş ve üzerinde puan almış olmanız lazım. iki bin yirmi K P S S puanı. Sonra kırk kişi daha alınıyor. Bu da yerel yönetimler lisans programlarının birisinden mezun olmuş olanlar buna müracaat edebiliyor. Ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. P üç puan türünden kadın erkek fark etmiyor. K P S S puanı da yetmiş ve üzerinde olacak. Değerli dostlarım, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. İşte herhangi bir şekilde mahkum olmamış olmanız lazım. Askerlikle ilişkisinin olmaması lazım erkeklerin. E, engelliler buna müracaat edemiyor değerli dostlarım. Sonra gelelim bakın boy, boy konusu var değerli dostlarım. Erkekler bir altmış yedi, kadınlar da en az bir altmış boyunda olacak ve boyun bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı eksi on kilogramdan fazla fark olmayacak. Ee, değerli dostlarım, otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Yani on üç on bin dokuz yüz seksen üç tarih ve daha sonra işte kanunun vermiş olduğu şeye göre sizin B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Sonra değerli dostlarım gelelim başvuru sırasında siz, e, şehitkamil nokta bel nokta tr adresi üzerinden bir form var. Onu alacaksınız, dolduracaksınız. Oraya işte hangi kadroya başvuracağınıza, e, yazacaksınız değerli dostlarım. E, nüfus cüzdanınızı ekleyeceksiniz, diplomanızı ekleyeceksiniz, K P S S sonuç belgesini ekleyeceksiniz. Askerlikle ilişkisi olmadığına dair oraya beyanınızı yazacaksınız. Engelli bir durumunuzun olmadığına dair oraya bir beyan yazacaksınız. Sürücü belgesini ekleyeceksiniz ve üç tane de fotoğraf ekleyeceksiniz arkadaşlar, vesikalık fotoğraf. E, ve sonra başvurular ise yirmi yedi sıfır dokuz yani Eylül'ün yirmi yedisinde başlayacak. sıfır bir on iki bin yirmi bir tarihinde bitiyor. bir Ekim'de de başvurular bitiyor değerli dostlarım. Siz, e, bu, e, belgelerinizi bizzat götürüp teslim etmeniz gerekiyor. Bu şekilde gideceksiniz. Yoksa, e, postayla falan kabul edilmiyor. Daha sonra değerli dostlarım, e, bir sözlü sınav olacak. Ve, e, bu sözlü sınava da çağrılacak olanlar da En yüksekten başlamak üzere K P S S puanına göre sıralamaya tabi tutulacak ve on beş on bir iki bin yirmi bir tarihinde sözlü sınavlar olacak değerli dostlarım. Bakın sözlü sınav Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılapları, altı yüz elli Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat olacak ve uygulama sınavı olacak. O da e, işte yeteneğin ölçülmesi, sportif dayanıklılık gibi bu şekilde bir e, durum olacak değerli dostlarım. Araç sürdürülecek size bir de. E, ve daha sonra e, bu sözlü sınava binaen bir puanınız oluşacak ve inşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.